Kardeş biz az çok baba gördük. İçinden gördüğünde ne oldu?
Suratımıza bakmıyor.
Ben tamamen açtım. Burayı toparlamamız lazım. Bu mekan artık bizim.
Hoş geldiniz.
Ne oluyor lan?
Eşref. Rüyayı kimler izliyor?
Lan rüyada mıyım? Ne oluyor? Lan! Lan! Birader ne oluyor? Ben nasıl geldim buraya? Siz kimsiniz lan?
İhtiyarın sana mesajı var.
İhtiyar mı? Ne diyor ne? Ne?
Günaydın.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Lan günaydın lan.
Kim nereden bizimle beraber?
Lan.
Hangi şehir, hangi ülkeden?
Lan aklımı yiyeceğim.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Lan ihtiyar. Allah.
Aleykümselam. Komik yorumlar. Hoş geldiniz.
Ne oldu, ne istiyorsun?
Kızım arıyorum arıyorum, niye açmıyorsun telefonlarımı?
Dayı kim lan?
Ya defol git bak, polis çağırırım ha.
Ya Gonca saçma sapan konuşma. Aç şunu, konuşacağım, bir şey söyleyeceğim.
Tahir.
Kızım açsana, bir şey söyleyeceğim.
Haddini bil. Yerini yurdunu bil.
Bu ne lan? Kızım şunu kaldır, içeride konuşalım.
Salak senin anandır.
Böyle konuşulur mu?
Bu işine gelir.
Yok, buradan söylene söyleyeceksin.
Buradan mı söyleyeyim?
Evet.
Ahmet hoş geldin.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Ne yapıyorsun lan? Ayı!
Ya ne kadar ayıp, ne kadar hiç ağzına yakışıyor mu senin ya?
Eşref Tek.
İnsan böyle bir şey söyler mi sevgiline ya?
Eşref Rüya'yı izleyenler var mı?
Özledim kızım seni ben, anlamıyor musun Gonca? Özledim.
İşte o günler Gürdal. Ben artık yemem bu numaralarını. Sen benim gururumu kırdın. Haysiyetimle oynadın Gürdal.
Ahmet Rusya'dan mı?
Kızım haklısın ya.
Ya bak vallahi bir kaza çıkacak. Ya oğlum ya ne yapıyorsun?
Kızım Kızım.
Sinirimi zorluyorsun ama ha.
Ya bak vallahi yanlış yapıyorsun. Yemin ediyorum bak kalkar giderim ha Gonca.
Aleykümselam Süleyman hoş geldin.
Ya yapma böyle. Ne olursun Gonca lütfen rica ediyorum.
Defol gitsene sen.
Eşref Rüya'yı izleyenler var mı arkadaşlar?
Kızım yapma böyle. Çok özledim seni ya. Ha? Çok özledim evet. Allah'ını yapıyorsun.
Allah aşkına bırakın.
Niye öyle diyorsun kızım ya sen bana?
Lidyam, Zeynep hoş geldin. Kalp. <laughs> Böyle kalp yapayım bari. Ne yapayım?
Sana git dedim ben. Elimden kaza çıkacak dedim sana ama. Git işte.
Lan, lan gerizekalı. Böcek miyim lan, bana biber ilacı sıkıyorsun sen lan.
Seçne.
Hayır dedim oğlum. Hayır ne demek? Git demek.
Ya.
Gideceksin demek işte.
Komik.
Aa.
Dokunmayacaksın bana bir daha.
Fazla boş konu.
Durmuyorum lan. Lan zaten sağdım sinir oldum, Allah kahretsin. Lan yandım lan ben.
Evet, hangi şehirden bizimle berabersiniz? Şehir ve ülke.
O kadar yandı mı canın acıdı?
Bunları yorumlarda bizimle paylaşın.
Yandı lan yandı. Aa.
Ya tamam abartma sen de. Gel otur şöyle o zaman gel.
Sakın. Git. İstemiyorum lan. Oturmuyorum lan. Anladın mı? Seninle hiçbir şey konuşmuyorum. Çıkacağım ben. Ah. Çıkışı göster lan bana.
Tamam bak tam şurada.
Nereden?
Dümdüz devam et sen.
<laughs> Ahmet,
Dümdüz dümdüz.
Ah.
benim için televizyonumu değiştir
Ah.
Arkandan sol sol sağ.
diyorsun.
Ah. Nerede lan bu adam?
Sen hangi dünyada yaşıyorsun ya?
Hiç mi göremeden oldunuz? Görmedim oğlum. Oğlum kuş oğlu kuş oğlu ya, gördün mü lan kadını? Bir şey söyle.
Aga?
Komik yorumlar.
Kadir? Neredesin sen? Bizden kimse gelmiyor.
Instagram hesabım İbrahim Öztekin TV. Bunları bana Instagram'dan yaz.
Hava almaya çıktım. Sağlığa iyi geliyormuş.
Tamam.
İçin aga sen.
Bana Instagram'dan yaz. O yazdığın son mesajı.
Sizin işiniz gücünüz yok mu lan? Kaybolun.
Instagram'dan yaz bana İbrahim Öztekin TV.
El aranız yok zaten. Bön bön bakıyorsunuz.
İbrahim Öztekin, Öztekin yapım.
Adamlar gelip beni yatağımdan kaldırıyor.
Sen Instagram'dan yaz bakalım bana.
Şehrin öbür ucuna koyun ne olur demiyor.
Kim gelmiş, kim götürmüş sordum, kimse görmemiş.
Ben seni bulayım da.
Lan, lan, lan siz ne iş arıyorsunuz? He? Lan eşek gelir mekanımı basar alır.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz.
İhtiyar dönüp beni yatağımdan kaldırır alır. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Kadir delirme bak, ne yapıyorsun?
Kalk lan. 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 Lan sizsiniz lan siz. Ne yaptınız lan? Ne yaptınız?
Sen gel.
Kenan. İyisin değil mi lan? Aha.
Sen gel Instagram'dan yaz bana.
Kenan. Kusura bakma kardeşim. Ya kafana sıkacaktım ya biraz stres atmam lazımdı.
Sana konum da atacağım. Tamam, burada böyle artistlik yapma.
Kalk kalk.
Sen Instagram'a gel yaz.
Kalk kalk kalk. İyisin değil mi lan?
İyi.
Instagram'a gel yaz.
İyiyim iyiyim.
Sana konum atacağım.
İyisin lan.
Ya bir de haklısın ya.
Gelirsen eğer demek ki babanın
Oh.
Bana da iyi geldi ha.
oğlusun. Gelmezsen demek ki adam değil misin?
Kenan. Oğlum bu olanlar aramızda kalacak ha. Yoksa teneke bağlarlar.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Nasıl bir ketenperenin içine düştük biz?
Buradan konum gelmiyor.
Kadir'im.
Sen kimsin BM 800?
Hiç beklemediğimiz yerden vurulduk. Kadir'im. Oh!
Ulan Çido. Ulan Çido.
Saçma sapan konuşuyorsun ya.
Aa, güzelce. Dikkat et düşmesin.
Ya böyle kişileri
Eğri de durmasın ha. Dur bakayım.
engelleyeyim buradan ya.
Ha. Burada biraz buradan.
Dur sen şuradan engelleyeyim de.
Sana helal olsun. Aferin. Güzel. Gel istedim gel. Gel gel. Nasıl olmuş? Ha?
Evet, yeni gelenler hoş geldiniz.
Çok güzel. Elinize sağlık. Eyvallah eyvallah. Çocuklar diğer odaları da temizliyor.
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Yakında biter hepsi. Gel oğlum geç.
Kim nerede bizimle beraber yorumlarda bizimle paylaşın arkadaşlar.
Eline sağlık.
Hangi ülke, hangi şehir? Lan o kadar kişi gelip gidiyorsunuz, bir kişi bir beğeni atmıyorsunuz şeye ya. Bir kişi.
Eşref'im. Ne oldu ya? Daldın gittin.
O anda hep birlikte sofra kurardık yetimlerle.
Demircan, aleykümselam kardeşim.
Ne kadar adamımız olursa olsun, ne kadar paramız olursa olsun, dizimizi kırıp o taslardan çorba içerdik. Geçmişte kaldı.
Eskiden nasıl Her şey yerli yerinde.
Kemal. Lan oğlum.
Bugün buranın asıl sahipleri geliyor.
Hayırdır ya? Kimmiş buranın asıl sahibi?
Çocuklar, yetimler.
Kemal.
Hiçbir şey eksik olmasın.
Lan oğlum, senin gibilerin düşmanıyım ben.
Onlarla uzun zamandır ilgilenemedik.
Siz böyle burada böyle artistlik yapıyorsunuz ya.
Tamam. Sen merak etme, o iş bende. Ben çocuklara şöyle mükellef bir sofra kurarım.
Burada böyle klavye artistliği yapıyorsunuz ya.
Geçersiniz başına. Hem yersiniz hem muhabbet edersiniz, hiç merak etme.
Oğlum benim karşıma gel desem sende o yürek yok.
Merak etme de.
Ne karşıma gelmeye ne benimle konuşmaya da burada böyle boş konuşuyorsun sadece.
Çocuklar nasıl gelecek yani, onları almak lazım. Profesör emridir. Eyvallah. O zaman ben hazırlıklara başlayayım. Kız yardım et bana.
Feneri. He, senin ananın üzerine kumar oynuyorum. Nasıl, iyi değil mi? İyi yapıyorum değil mi? Kemal, en son senin etini yedim oğlum.
Özlemiş misin?
Ya. Yarısını köpeklere attım ama.
Baba ocağı özlenmez mi hiç?
Nasıl? İyiydi değil mi?
Hala kokusu burnumda.
Sen gibi şerefsizler ülkeden temizlenmedi gitti.
En iyi ben bilirim Eşref.
Ama ben size söyleyeyim, elinde sonunda bir gün sen gibi şerefsizleri ben temizleyeceğim bu ülkeden.
Hala burnumun direği sızlar durur. Yanında olmaz.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Kimse de halinden anlamaz.
Kimlerden bizimle beraber?
Kimse.
Ülkenizi yazın, şehrinizi yazın arkadaşlar.
En azından seninkisi hayatta hala. Benim bir Yakup babam vardı. O da gitti. İyice yetim kaldım.
Evet, yeni gelenler hoş geldiniz.
Bu savaşın sonunda ya Eşref Kadir'i vuracak ya Kadir Eşref'i. Belki ikisi birden ölecek.
Savaşın kanunu bu.
Ama ölenlerden birisi senin evladın olabilir Hıdır.
Ben bunu baştan söyleyeyim.
Aklıma bulandırma Eşref.
Tam tersine netleştiriyorum.
Yani abonelerimizden şerefsiz insanlar varsa çıksın.
İzin ver bana.
Olmaz.
Ama neden?
Abonelerimden şerefsiz insan varsa çıkabilir, çıksın.
Yıllardır evladını her yerde arayan sen değil miydin? Şimdi karşımıza bir fırsat çıkıyor.
Yani abone olmasın mı açıkçası?
Nedir bu inat?
İnat
Değil.
Canlı
Biraz gel
yayınıma da şerefsiz insan gelmesin, ben şimdiden açık söyleyeyim.
Eşref ilk günden beri evde hissetmedin mi kendini? Onda kendini bulmadın mı?
Çünkü ülke o kadar şerefsizlerle dolu ki, o kadar dolu ki.
İki kurşuna niye yaptırdın onun için? Bırak öğrenelim. Neden korkuyorsun?
Hani bir söz vardı, biri cezaevine girmişti.
Ya Kadir çıkarsa?
Sonra orada cezaevinden çıkacak yerini tekrardan ayırtıyor.
Kadir çıkarsa ne yaparım ha? Ne yaparım?
Diyor ki bir şerefsizi öldüreceğim, tekrar geleceğim diyor.
Eşref çıkarsa kolay.
Sonra bu dışarı çıkıyor.
Bağrıma basarım. Mert çocuk.
Ulan bakıyor herkes şerefsiz olmuş.
Cesur çocuk.
Sonra cezaevindeki onunla görüşüyor.
Kadir çıkarsa
Abi hani gelecektin diyor. Ulan diyor ki ben cezaevine girdiğimde bir tane şerefsiz vardı diyor.
en iyisi demek. Böylece aklım karışmaz.
Ben çıktıktan sonra herkes şerefsiz olmuş diyor.
İçim barışır.
Hangi birini vurayım öldüreyim diyor.
Rıza mızam yok.
Şerefsiz insanlar çok çok fazla artık. O yüzden şerefsiz insanlara siz de itibar etmeyin. Evet.
Elinde bir DNA örneği var. Gelip benden alman lazım. Bak başka kimse bilmeyecek, tamam mı? Ceren, şu kız olabilir mi?
Aa, dur, ver karşılayayım. Merhaba.
Merhaba. Çok gecikmedim umarım.
Vallahi arka sokaklar arada bir izliyorum ya.
Yok, biz de sizi bekliyorduk.
Telefonda tam olarak anlamadım da kim için yapacaktınız işlemimizi?
Gürkan iyi kardeş, ne yapıyorsun?
Kendisi de burada zaten, ben sizi tanıştırayım.
Tamam, ben sandalye alayım. Hah.
Benimle görüşecektiniz.
Senin ne işin var ya burada?
Tanışıyor muyuz?
Sen beni tanımazsın. Ama ben seni çok iyi tanıyorum Nisan Akyol.
Klibi falan izlediniz herhalde.
Siz ne istiyorsunuz benden?
Sen Dinçer Bey'in eski asistanısın değil mi? Onunla ilgili birkaç şey soracaktım sana.
Dinçer mi?
Evet, onunla ilgili birkaç şey söyleyebilir misin?
Arka sokaklar link attım.
Buradalar.
<laughs> Öyle say.
Benim gitmem lazım.
Ne oluyor ya?
Canlı atıyorum ben.
Ceren.
Sakarya. Sakarya'ya selamlar.
Dur, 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 dur. Lütfen bir şey söyle.
Dinçer'den uzak dur.
Benimle ilgili bir şey mi anlattı sana? Amacı ne bu adamın?
Düşün yakamdan. Bir daha da beni rahatsız etmeyin lütfen.
Ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ben de anlamadım. Ama bu kız kesinlikle Dinçer'le ilgili bir şeyler biliyor.
Ne yapacağız şimdi?
Adıyaman.
Bilmiyorum, aklım karıştı.
Hoş geldin.
Bu konu artık çok korkutucu gelmeye başladı bana.
Neyse dur, hemen hüküm vermeyelim. Bir oturup konuşalım.
Eşref Rüya.
Eve gidelim, eve.
Eşref Teki izlemiyor musunuz mu?
Galata'ya.
Tabii. Ben aslen Mardinliyim.
Alo.
Nisan Hanım asistanla buluştu.
Demircan eyvallah kardeşim.
Tamam, siz takibe devam edin.
Baş tacısın.
Şüphelen.
Anlaşıldı.
Bu arada sen nerede oturuyordun?
Neden bu kadar kurcalıyorsun ki? Sonunu erkene çekmekten başka bir faydası olmayacak.
Evet. Döndük sonunda ha?
Döndük. Önce sofrayı kuracağız. Sonra da şehri geri alacağız.
Yüce Rabbim bize bugünleri gösterdin ya sana şükürler olsun. Gerisi de gelecek inşallah.
Henüz bir şey kazanmış değiliz. Bu uzun bir savaş olabilir.
Neyse ben şimdilik kapatıyorum arkadaşlar.
Her şeye hazırlıklı olmalıyız.
Görüşmek üzere. Dizi oyunu, dizi izleyeyim. Hoşçakalın.
Buluşmamız lazım. Bilmen gereken şeyler var.
Benim birazdan çıkmam gerekiyor. Yetimler gelene kadar burada olurum. Siz yine de tetikte olun.
Ha, helal sana.
Sen merak etme, ben buradayım.
Evet.
Kimse gelemez.
Hadi ve onu biraz izleyeceğim artık.
Tamam işte.
Görüşmek üzere.
Hafize Ana'nın